Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu G.S.B.Ö, LBGT gibi tabii. <laughs> Araçları en hızlı nasıl toplanır arkadaşlar, onu size göstereceğim. Bir enerjiye 20 puan toplayabiliyorsunuz. Toplam 1750 puan toplamanız lazım arkadaşlar. Ve bir enerjiye 20 puan toplayacağınız bir yer var. Hemen onu gösterelim arkadaşlar. Özel maceralara giriyorsunuz. Labirente giden yola geliyorsunuz. Birin birine giriyorsunuz arkadaşlar. İlk adama giriyorsunuz. Burada arkadaşlar yapmanız gereken şey şu. Bir örümcek evren karakteriyle dövüşe gireceksiniz. Herhangi bir tanesi olur. Hiç fark etmez. Burada Ultra Vision'ı dövüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir örümcek evren karakteri olabilir. Şöyle bir şey, siz örümcek evren dövüştüğünüzde 10 puan toplarsınız. Karşınızda bir metal varsa 5 puan daha verir. Robot varsa biri 5 puan daha verir. Hem robot hem metalse, yani Vision gibi ise 10 puan verir. Yani toplamda 20 puan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel. Ortalama 15 dakika civarında, 15-16 dakika civarında bütün aşama ödüllerini almış oluyorsunuz arkadaşlar. Bütün aşama ödüllerini almış oluyorsunuz. Bundan sonra çıkıp tekrardan yeniden başla yapabilirsiniz. Fakat şöyle bir şey var. Hemen bu anahtarları alamıyorsunuz arkadaşlar. Bu araçları alamıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın yanına süre koymuş. İkincisi 21 saat sonra gelecek. Üçüncüsü bir gün sonra, 2 gün sonra diye diye devam ediyor. Arkadaşlar haberiniz olsun. Yeniden başla yapalım. Ya da isterseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Burada otomatik dövüş alıp hepsini dövebilirsiniz arkadaşlar. 8 tane adam olduğu için zaten direkt 80 puan örümcek evren karakterlerinden alacaksınız. Yine 10 puanlık bir robot var. 5 puanlık metal var. Arkada bir iki şey daha var. Yani ortalama herhalde bir 100-150 puan civarında falan çıkar. 100 puan çıkartır. 100 puan civarında çıkartırsınız. 8-10 enerjiye arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı olmuşsa like atıp yorumlarda bir de artı işareti koyabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.